Nihat Bey geçen hafta üçüncü mağazasının açılışını yaptı. Mağazalarında bütün işler ofis uygulamalarıyla yapılıyor. Ancak her bilgisayar için uygulamaları ayrı ayrı satın almak, hepsinde kurmak, güncellemek, yedeklemek çok zahmetli bir iş. Bu sorunlar için Office üç yüz altmış beş İş Ekstra mükemmel bir çözüm olarak geliştirildi. Her ofiste üç yüz altmış beş İş Ekstra kullanıcısı beş adet bilgisayar, beş adet tablet ya da beş adet mobil telefonuna ofis uygulamasını kurabilir. Böylece dilediği yerde ve istediği cihazda işine devam edebilir. Word, PowerPoint, Excel gibi işimizin vazgeçilmezi olan ofis uygulamalarına gün geçtikçe yeni bir özellik veya iyileştirme ekleniyor. Bu özelliklere eskiden ancak yeni sürümü satın aldığımızda sahip olabiliyorken şimdi internet üzerinden otomatik güncelleme hemen yapılıyor ve kurulumu için ekstra uğraş gerektirmiyor. Şirketteki herkes dosyalarını ayrı ayrı bilgisayarda tutacağına iş için OneDrive yükleyerek her yerden dosyalarına ulaşabilir. Dosyaların kaybolma, unutulma gibi sorunları ortadan kaybolur. Office üç yüz altmış beş İş Ekstra paketine dahil olan Exchange Online sayesinde elli gigabayt posta kapasitesine kavuşursunuz. Böylelikle dolan posta kutunuzu sürekli temizlemek zorunda kalmazsınız. Skype kurumsal da Office üç yüz altmış beş İş Ekstra'ya dahil. Çalışanlarınız nerede olursa olsunlar birbirleriyle sesli ya da görüntülü anlık iletişim kurabilirler. Diğer bir Office üç yüz altmış beş uygulaması olan SharePoint Online sayesinde çalışanlarınızın izin, avans, masraf gibi formlarını dijital ortamda her yerden onaylayabilirsiniz. Nihat Bey Office üç yüz altmış beş İş Ekstra sayesinde bütün bu sorunlardan kurtuldu. Üstelik çok uygun fiyata. Artık rahat bir nefes alıp dördüncü mağazasını açmanın planlarını yapabilir. Office üç yüz altmış beş İş Ekstra çözümünden hemen faydalanmak için en yakın Microsoft iş ortağına ulaşabilirsiniz.